Merhabalar.
Merhaba.
Sevgiliniz var mı?
Hayır.
Hayır, yok.
Var. Yok.
Hayır, yok.
Teşekkürler. Peki ne zamandır?
5-6 aydır.
Peki hiç tanımadığın birisiyle bütün masrafları biz karşılasak date'e çıkmak ister misin?
Deneyelim bakalım.
Nasıl yapıyoruz peki?
Sokakta Match Pub canlı yorumuyla senin için harika bir eşleşme yakalasak böyle bir date ister misin?
Deneyebilirim.
Süper. Vaktin var mı peki?
Var.
O zaman geçelim. Arkadaşlar.
Merhaba. Enes ben.
Merve ben.
Memnun oldum.
Şöyle o zaman hazırsanız sizleri baş başa bırakalım.
Saçların da çok iyiymiş tarzın.
Çok teşekkür ederim. Senin de tarzın çok iyi.
Teşekkür ederim. Bayağı tesadüf oldu yoldan geçerken.
Evet, gerçekten büyük bir şans.
Şöyle yapalım mı? Biraz hem sizin için de eğlence olmuş olur. Bowling'e geçelim. Match Pub'ın sizler için bulduğu eşleşmeyi, date'i nasıl buldunuz?
Gayet başarılıydı.
Çok keyifliydi.
O zaman date'i devam ettirmek istiyor musunuz?
Neden olmasın?